Arkadaşlar merhaba. Şimdi flaster kesme makinesinin nasıl çalıştığını, ne yapmamız gerekiyor, ilk kurulum nasıl yapıldığını videosunu çekeceğim. Her gö- gönderdiğim üründe normalde kullanım kılavuzu gönderiyorum. Ama tekrardan videolu şekilde de çekmek istedim. E, yanında bir adet adaptör şey yapıyorum, gönderiyorum. Bu adaptörü prize taktıktan sonra ucunu flaster kesme makinesinin adaptör girişine takıyoruz. Taktıktan sonra sağ tarafında e, açma düğmesi var. Açıyoruz. Ekranda zaten hoş geldiniz yazısı geliyor. Flaster kesme makinesinin flasterin ucundaki yapışkanlı bölümü kestikten sonra yapışkanlı bölümü kesmemiz gerekiyor. Eğer şuralarda yapışkan olursa, yani ilk e, flaster açıldığında, bir saniye. Flasterin kutusunu açtığımızda flasterin şu kısmında yapışkanlı bölümler çıkıyor. Bunlar e, cihaza yapışır. Bunlar, bu kısmı kesmemiz gerekiyor. Bu kısmı kestikten sonra flasteri alıyoruz. Cihazın arka kısmındaki girecek kısmına flasteri takıyoruz. Flasteri taktıktan sonra zaten bu kısımda flaster gelecektir. E, karşımızda görünüyor flaster şu ara kısmında. Şimdi cihazı kapatıyoruz. Cihazın kafa kısmı ortada ya da sağda olmaması gerekiyor. En sol kısımda olması gerekiyor ilk başlangıçta. Bunu elimizle hafifçe sola itekleyebiliriz. Bu kısmı elle yapacağız. Tekrardan cihazı açıyoruz. Menü tuşundan A, manuel moda geliyoruz. İlk kurulumlarda onaylıyoruz. Flasteri eksi tuşuyla ileri sürdürtüyoruz. Yani cihazın ağzına verdirtiyoruz. Ondan sonra onaylıyoruz. Bu işlemi tamamladık diyoruz. Tekrardan menü tuşundan auto kısmına geliyoruz. Bas tamam diyoruz. Okeyleme tuşu. Artı kısmından kaç adet seçeceğimizi, kaç adet kesim yapacağımızı seçiyoruz. Tekrardan ben bu rakamı seçtim. Onaylıyorum diyorum. Şimdi ne kadar milimetre ya da kaç modda keseceğimiz, milimetre yazıyor ekranda ama onlar mod. bir mod, iki mod, üç mod diye şekilde gidiyor. Şimdi e, bir modlar çok ufak olduğu için hiçbir alanda kullanılmıyor. Koydum ama kullanılır mı bilmiyorum. Tercih ederim bilmiyorum. En aşağı üç mod. üç mod bir kare. Yani şunun bir karesini keser. üçüncü mod. Sonra dört mod, beş mod, altı mod, yedi mod şeklinde gidiyor. yedi mod çocuk acillerde ve çocukların damarlar, damar yollarını sabitlemekte e, kullanılıyor. sekiz mod ise yetişkinlerde, dokuz mod ise daha büyük yaralarda kullanılıyor. E, toplam yirmi, yirmi dokuz moda kadar çıkabiliyor. yirmi dokuz moda çıktığında yirmi ve yirmi beş santim e, bir flaster kesimi gerçekleştiriyor. Biz bunu tekrardan yedi moda geçiriyoruz. Onayladıktan sonra Diyor ki bize e, bu seçimleri yaptın. Bu kadar adet miktar kesim yapacağız. Uzunluğu yedi mod olacak. Onaylıyor musunuz dediği zaman onay tuşuna bastığımızda cihaz çalışır duruma geçecektir. Ee, şimdi bir de kurulum kurulduktan sonra e, flasteri kestik. Lakin flaster e, rulonun ağzına takıldı. Rulonun ağzına döndü. Rulo kısmının ağzına döndü ve bu flaster dolandı. Flasteri asılmıyoruz. Bu şekilde asılma yapmıyoruz. Manuel moddan manuel moda geliyoruz. İleri geri yaptırıyoruz. Farz edelim ki bu çok şekilde sarıldı. Farz edelim ki flaster bu şekilde sardı. Yani bu ihtimaller olur. Çünkü yapışkan madde olduğu için rollere sarma yapabiliyor, bıçağın ağzına sarma yapabiliyor. Bizim bunu çözmemiz gerekiyor. Bunu bir sürü bir sürü elimize alıyoruz. Bir sürü elimize alıyoruz. Eksi modla ya da artı modla ileri geri hareket ettiriyoruz. Tamamen e, flasteri tamamen sıkı moda geldiğinde hafif hafif bistürün yardımıyla sıyırıyoruz ya da kesiyoruz. Bu kesme işlemini bitirdikten sonra ağzından bunu kesip çıkarıyoruz. Bistürüyü yan şekilde buna vurduğumuz zaman bu madde kesilmeyen bir madde, yani kolay kolay kesilmeyen bir madde olduğu için bunu kesmeyiz. Direkt üzerindeki flasteri alırız. Ama buna dik şekilde vurmamamız gerekiyor. Dik vurursak bunu da keseriz. Ee, yani bir sürü çoğu maddeyi kesebilen bir bıçak tarzı. O yüzden e, ufak ufak şöyle sıyırır şekilde almamız gerekiyor. Bu şekilde de ağzının temizliğini yapabiliyoruz. Şimdi sırada ise bistürünün, biz bu bıçak eskidiğinde bıçağı nasıl değiştireceğiz? Şimdi gelin ona geçiş yapalım. Şimdi ilk önce bistürü tedariğini yapmamız gerekiyor. Benim elimde Galena marka yirmi numara bistürü olması gerekiyor. Bu cihazın kullanılan bistürü yirmi numara. Ağzındaki bıçak yapısı yirmi numara bistürüye göre ayarlı. Ee, Galena marka en uzun ömürlü giden bistürü tarzı. Diğer markalar biraz daha e, az ömürlü gidiyor. Yani denemelerimizde en uzun ömürlü bu marka gitti. Şimdi elimizle sağ tarafa kafayı getiriyoruz. Hemen torna, bir yıldız tornavida veya veya bistürünün arka topuz kısmı var ya, elimizi kestirmeden arka, arka topuz kısmı tam vidaların çözülmesini sağlayan bir şeydir. Vidalar bunu, buna göre özel seçildi. Buraları bununla çözebiliriz. Ama elimizin ve e, elimizi kestirmememiz ve iş sağlığı için bir tornavida yardımıyla, yıldız tornavida yardımıyla söküyoruz.
Şimdi bir diğer aşaması da bu direkt elle çıkıyor. Normalde kırzakla direkt elle çıkıyor. Bazen sıkışma yapabiliyor. Bir düz tornavida ya da buna benzer bir aparatla şu ara kısma yerleştirip tık asılıyoruz. Diğer türlü şöyle asıldığımızda şasenin kırılma sebepleri olabileceği için zorlama ya da şey yapmıyoruz. Makinenin sağlığı için yapmıyoruz. Şimdi bisturi değişimine geliyoruz. Makineyi şöyle ileri doğru itekliyorum. Bisturi değişiminde yıldız tornavidayla veya bistürün arkasıyla şuradaki vidayı hafif gevşetiyoruz. Gevşedi. Buradakini de hafif gevşetiyoruz. Bu da gevşedikten sonra bistürüyü oynatıyoruz. Yerinden çıkıyor bu şekilde. Bunu kenara koyuyoruz. Yeni bistürümüzü alıyoruz. Burası zaten bistürüye göre ayarlı. Başka şekilde takılışı yok. Bistürüyü bu altın, bu vidanın altına geçirip buradaki vidaya geçirdikten sonra, yani bu aparatın altına geçirdikten sonra hafifçe şöyle yuvasına oturtuyoruz. Tamamen oturduğuna emin olduktan sonra ilk önce arka tarafını, bistürünün sabitlemesi için arka tarafını sıkıyoruz. Çok böyle ağam şam sıkmanıza gerek yok. Tutsa yeterli yani. Bir de bu taraftakini sıkıyoruz. Tuttuktan sonra zaten bisturi oynamıyor. Tamamen yuvasına oturduğuna emin olduğumuz için oynamıyor. Tekrardan bunu yerine takıyoruz. Vidalarını ilk önce bir tur geriye, sonra ileriye doğru sardırıyoruz. Bu yapmamızın sebebi yiv atlamasın diye. Yiv atlamasın ve sağlığı için daha uzun ömürlü olabilmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Ee, tamamen sıkmıyoruz. Otursun yeterli. Böyle ağam şam sıkmamıza gerekiyor. Otursun yeterli. Bir tur geriye, sonra ileri. Otursun yeterli. Çok böyle zaten sıkmamıza gerek yok. Tamamen oturmuş durumda. Geriye doğru itiyoruz. Bir sürü değişim de bu şekilde hallolmuş oluyor. Şimdi cihazı tamamen hem bisturi değişimini hem ee, cihazın kurulumunu tamamen anlattım. Şimdi ise cihazı belirli dönemlerde yapmamız gereken ufak tefek şeyleri var. Bakımları var.
Rollerler yani dönen parçalar çok fazla e, elektriklenme veya tozaklanma olduğundan dolayı bir pamuk, bir dezenfektan yardımıyla silebiliriz. Ama sildikten sonra çok fazla yapışkan özelliği olacağı için flaster taktıktan sonra manuel modda bir müddet öne bir müddet geriye yapalım ki e, yapışkan özelliği gitsin. Diğer aşama ise kırzakların kaydığı bölümler, yani şu kısımlar çok sıklıkta olmadığı sürece, yani altı ayda bir, dört ayda bir e, buraları yağlamamız gerekiyor. Durumuna göre de değişebilir. Çok kullanımlı olduğu zaman da değişebilir. Ama biz günde dört beş saat e, Konya Şehir Hastanesi'nde çocuk acilinde kullanıyoruz. altı ayda bir, bir kere bir e, yağlama yaptım. Siz makinenin ömrü uzun olsun diye daha sıklıklarda yağlama yapabilirsiniz. Eee Yağlama kısmında da gres yağı kullanıyorum ben. Lakin hastanelerde katejer var. Katejerlerle de buraları yağlama yapabiliriz. Öyle, maksatı buralar kaysın. Yani parçalar eskimesin. Bir de içeride dişli takımı var. Turuncu yerlikte gözüken. Bu dişli takımını da zamanla gres yağı ile yağlamamız gerekiyor. Tek bakımı budur cihazın. Diğer türlü uzun ömürlerle kullanabileceğiniz bir cihazdır. Zaten ben gönderim yapmadan önce en aşağı yüz kutu flaster kestirip tamamen cihazın onaylandı olduğunu varsayımlarını kabul ettikten sonra cihazı kargoluyorum. Diğer türlü cihazı zaten kargolamıyorum. Tamamen kendim testlerinden ve ekibimle testlerinden geçirdikten sonra gönderim sağlıyorum. Umarım kullanımlarınızda güzel, verimli bir çalışmalar sunar. İyi günler dilerim.